Çocuklar, ulaşım araçları ile yolculuk yaparken mecburen yapmamız gereken davranışlar vardır. Örneğin ayakta yolculuk yapmak yasaktır çocuklar. Ayakta yolculuk yaptığımız zaman araç aniden frene basarsa veya birden hızlanması gerekirse kolumuzu, bacağımızı, kafamızı veya vücudumuzun herhangi bir yerini araç içinde bir yere çarpabiliriz çocuklar. Aynı zamanda otobüse binerken ön taraftan binilmeli, arka taraftan inilmeli ki ne binenler ve inenler karşı karşıya gelmesin. Otobüse binerken sıra olmamız ve insanların birbirine saygılı olması işlerimizi çabuklaştırır ve kolaylaştırır çocuklar. Sıra için kavga etmek, tartışmak işlerin yavaşlamasına ve zorlaşmasına sebep olur. Çocuklar, aracınız ne kadar kaliteli olursa olsun, ne kadar güzel olursa olsun sonuçta trafiğe çıkıyoruz. Yani kendimizin dışında olan etmenler de var. Yola birisi çivi atmış olabilir, karşıdan gelen araç sahibi uyuyabilir. Türlü türlü kaza sebepleri olabiliyor çocuklar. Bu yüzden emniyet kemerimizi ne olursa olsun takmalıyız. Araç içinde mümkün olduğunca kimseyi rahatsız etmemeliyiz çocuklar. Özellikle şoförü asla ve asla rahatsız etmemeliyiz. Çünkü şoförün yapacağı basit bir yanlış bir hareket bile araç içindeki bütün yolcuları etkileyebilir çocuklar.